Evet, bu arada genel kurulumuza katılamayan, e, davet ettiğimiz halde katılamayan arkadaşların telgrafları var. Onu da arkadaşımız arz edecek size. Buyurun.
Elimde bir tane e, telgrafımız var. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Partimizin olağan genel kurulu nedeniyle Ankara'da bulunduğumdan genel kurul toplantısına katılamıyorum. Başta şahsınız olmak üzere genel kurula katılan tüm misafirlerimize ve seçimler sonucunda görev alacak arkadaşlarımıza en içten dileklerimle selam ve saygılar sunarım. Faruk Çaturoğlu, AK Parti Zonguldak Milletvekili.
Evet, e, altıncı maddeyi tamamladık sanıyorum. Konukların takdim ve konuşmaların yapılması bölümünü geçtik. E, yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması ve kesin hesapların okunması e, maddesine geldik. Yönetim kurulundan bir arkadaş arz edecek. Buyurun Fazıl Bey.
Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Birliği Derneği Karadeniz Ereğli Şube Başkanlığı Yönetim Kurulu Faaliyet Raporu. Sayın Hazırlar, on beş Eylül iki bin on üç tarihinde yapılan genel kurul sonucu değerli oylarınızla göreve geldim. Öncelikle seçilen üyeler arasında yaptığımız toplantı sonucu derneğimizin yönetim kurulu görev dağılımı yapılmıştır. Derneğimizin başına geldiğimizde yaptığımız envanter çalışması sonucu derneğimizin başta vergi dairesi, han aidatı, kira ve telefon borçları olmak üzere çeşitli borçların olduğunu gördük. Bunun üzerine yaptığımız çalışmalar neticesinde öncelikle derneğin borçlarının kapanması için üyelerimizi ziyaret ederek aidat ve bağış toplamak için çalışmalara başladık. Tüm meslektaşlarımızın büroları ziyaret edilerek derneğimizin o günkü durumu hakkında bilgileri paylaştık. Üyelerimizden bağış ve aidat desteklerini aldık. Topladığımız gelirlerle derneğimizin öncelikle vergi dairesi ve han aidatları olmak üzere borçlarını kapattık. Yönetim kurulu daha sonra derneğimizin varlığını kamuoyuna duyurmak adına mesleki anlamda sürekli işimizin düştüğü kamu kurumlarının müdürlerini ve başkanlarını ziyaret etmiştir. Bu kapsamda Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığı, Alaplı Belediye Başkanlığı, Vergi Dairesi Müdürlüğü, S G K Karadeniz Ereğli Sosyal Güvenlik Müdürlüğü, İşkur Müdürlüğü, Karadeniz Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı, Alaplı Ticaret Odası Başkanlığı, Şoförler Odası Başkanlığı, Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanlığı, Bakkallar Odası Başkanlığı ve Madeni İşler ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı ziyaret edilerek yeni dönem yönetimimiz tanıtılmış, muhasebecilerle kurumların istişarelerinin geliştirilmesi, sorunların çözülmesi ve bilgiye ulaşmanın kolaylaştırılması amacıyla fikirlerimiz beyan edilmiştir. Ayrıca ilçemizin içinde bulunduğu ekonomik zorlukların aşılması adına bölgenin sosyoekonomik anlamda kazanımları, zararları ve çözüm projelerini belirten bir rapor hazırlanması noktasında kurumlar arasında